Günümüzün konusuna, parmak izlerine birazcık konuşalım. Yani delillerin belki de atası diyebiliriz.
Evet.
Yani modern dünyanın e, yüzyılı aşkın bir süredir başarıyla kullanılan, e, hatta e, tek yumurta ikizlerinde bile farklı olması nedeniyle D N A analizlerinden dahi daha ayırıcı etkisi bulunan
En çok kullanılan, evet, önüne geçmiş olan.
Anlamlı.
e, bir e, devrim niteliğindeki bir olaya. D N A'nın çok öncesinde polislere çok büyük faydası olmuş, milyon def olayı aydınlatmış bir delil. Ee, elbette her delil gibi onun da kendi içinde e, hatalı olabildiği durumlar var. Onları konuşuruz ama çok önemli olduğu muhakkak.
Metot olarak zaten çok doğru, çok güzel bir metot. Ancak tabii eğer doğru alınmazsa, doğru şekilde saklanmazsa, doğru incelenmezse tabii ki her delil gibi e, bir hatası olacaktır.
Bir hatası olacak. Evet, şimdi onu biraz sonra konuşmaya başlarız ama ben bir olayla girmek istiyorum. Ee, iki hafta kadar önce e, işte ülkemizin bir kentinde, bir su yolunda, bir çuval içerisinde hı hı. çıplak bir erkek cesedi bulunuyor. Ee, ve e, kimliği belli değil, üzerinde hiçbir şey yok, çıplak. Fakat parmak izi alınıyor. Ee, daha önce değişik suçlara karışmış olduğu için bu kişinin kimliği tespit edilebiliyor. Ee, buradan yola çıkaraktan e, sorunları olanlar var mıydı? Acaba kim onunla e, bir alıp veremediği var ki onu öldürmüş olabilir diyerekten düşünülüyor.
İhtilaf yaşamış olabilir, buna bakılıyor.
Çünkü bunun e, karnında e, bir e, kurşun yarası var ve uzun namlulu tüfekle öldürülmüş olduğu da otopside anlaşılıyor. Bu cinayetin aydınlatılmasında önce bu kimlik tabii ki çok önemli. Bu kimlik daha önce de suç işlemiş olduğu için e, veri tabanında olan bir parmak izi. Şimdi eğer suç işlememiş olsaydı bir anlamda bu kişinin kimliğini biz bir hayli daha zor bulacaktık.
Biraz daha zor olacaktı belki.
Daha zor
İşte kayıplara bakacaktınız.
Pasaport almamışlar.
bulacaktık. Çeşit çeşit.
Kayıplara
Pasaport almamışlar.
Evet.
bakacaktınız. Evet.
Pasaportta alıyorlar. Evet.
Çeşit çeşit. Şimdi ona gelmek istiyorum. Nerelerde parmak izi var diyerekten. Şimdi burada bir tesadüf eseri evvelce e, şeyi var, parmak izi var. E, kimlerle sorun yaşıyor diye soru bakıldığında işte e, bir kadınla bir ilişkisi olduğu ortaya çıkıyor. Bu kadının e, evini taşıdığı anlaşılıyor. Eski evi kapatıp bir yeni eve taşınmış. O da yüz metre ötede bir eve taşınmış ama eski evi de badana boya yapıp öyle çıkmış. Dolayısıyla ne, neleri örtmeye çalıştı acaba bu evin içerisinde diye kuşkulanıyorlar. Sonunda ortaya çıkıyor ki hakikaten bir kadın Bunu öldürmüş. Ondan sonra nereye nasıl saklayacağını da bilememiş. İki gün boyunca onunla beraber evde
Evde saklamış.
Yaşamış.
kalmış. Sonra da e, başka bir tanıdığı var. Birlikte olduğu kişilerden bir tanesi. Onunla birlikte işte bunu çuvala koymuşlar, götürüp atmışlar. Sonunda da kadın bunu ben yaptım işte böyle böyle de attık e, diyor. Şimdi burada öldüren bir kadın. Her zaman için kadına yönelik e, şiddetten söz ediyoruz.
Şiddet söz konusu olmuyor.
Burada şimdi katil bir kadın. Doğru da söylüyor olabilir, yalan da söylüyor olabilir. Yani biz şu anda gerçekten onun öldürüp öldürmediği hakkında kendi ifadesi dışında
Bir mahkemenin
Evet.
başka bir şey yok.
mahkemenin vardığı bir karar yok.
Evet.
Daha sonra bir yerinde bu bir delillenecek herhalde.
Yok.
Şimdi kadınların birini öldürmesi konusu pek o kadar sık görülen bir şey değil. Bütün cinayetlerin yüzde on kadarı genel olarak istatistikte, yani her on cinayetten bir tanesini ancak kadınlar işliyor şeklinde bir genelleme var. Belki bu Türkiye'de daha da düşüktür. Yani bu, bu sayı daha da düşük.
Daha da düşük. Ama kad- kadınlar öldürdüğü zaman kimi öldürüyor?
Kimi öldürüyor?
Erkek mi erkeği mi öldürüyor? Kadını mı öldürüyor daha çok? Ya da çocuğu mu öldürüyor? E, bu noktada ya da öldürmeye e, öldürdüğü zaman hangi silahı tercih ediyor? Buna benzer e, bazı araştırmalarım olmuştu.
Evet.
Aslında master tezim sırasında yapmış olduğum bir araştırmaydı.
Evet.
E, kadınlar erkeği öldürürken muhakkak daha çok e, silahı tercih ediyorlar. Yani ateşli silahları daha çok tercih ediyorlar ya da zehirlemeyi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü bir kadının belki fiziksel olarak erkekten daha zayıf olduğu bir nokta içerisinde bıçakla ya da boğarak öldürme gibi bir olay oluşmuyor. Ama e, en çok tercih ettiği e, metot e, silah ya da zehirleme yöntemiyle olduğunu söyleyebilirim. Erkeklerden sonra çocukları öldürüyor. Bir şekilde yani bu işte e, bir doğum nedeniyle olabiliyor ve benzeri konular olabiliyor.
Çok da oldu son zamanlarda değil mi kadınların çocukları öldürmesi?
İnfantisit tabii ki. İnfantisit e,
Daha ama çok daha ileri
İnfantil
faillerin büyük bir kısmı kadınlar.
yaşlarda infantisit, yani daha
dışında da tabii. Tabii.
Ya, ya.
Bu yeni doğanı öldürme tabii.
küçük, yani sekiz on yaşında çocukları öldürdüklerini gördük yani, değil
Evet,
Daha büyük çocukları da
mi? Böyle şeyler
Ha, e,
öldürüyorlar.
de oluyor.
şimdi tabii o infantisit yasası yüzünden öyle oldu. Çocuk öldürme infantisit temel olarak.
Hı.
Yani neonatisit demedim.
evet.
Yani yeni doğanın öldürülmesi anlamında söylemedim onu. Filisit de diyebiliriz. Yani çocuk öldürme. Tabii çocuk öldürmede faillerin büyük bir kısmı kadın şüphesiz ki.
Doğal olarak.
Ee, kendi çocuğu, üvey çocuğu ya da işte akraba çocuğu,
Evet, üvey, üvey çocuğuna bir şey demeyeyim. Evet,
Akraba çocuğu.
akraba çocuğu.
akraba çocuğu.
Akraba çocuğu
Akraba çocuğu.
Kendi çocuğu olmuyor diyerekten başkasının
olabilir.
Tabii.
çocuğunu öldürenler de çıktı bu ara.
Ya ya yani tabii
Evet.
Akrabasının çocuğu.
bundan öldürüyor anlamında değil ama oradaki hasretin herhalde bu işte.
Değil tabii ama.
Yani oradaki istatistikler ilginç. Mesela bıçakla öldürmelere de ben bir, bir yöredeki cinayetlerde sık rastlamıştım.
E, şu var, e, yoğunluk olarak baktığımızda daha çok kadın e, kendi fiziksel gücünü e, daha az kullanabileceği bir erkeğe karşı e, doğal olarak e, şeyi tercih ediyor.
E, şüphesiz mantık öyle diyor.
Silah, zehirleme tarzındaki olayları kullanıyor.
Tabii ama ateşli silaha da ulaşmak pek kolay bir şey değil.
Bıçak da bıçak, bıçak mutfakta duruyor zaten.
Bıçak en kolayı tabii.
Tabii ki yani varsa mesela
Evet, değil mi?
Zaten bu şey alışveriş dükkanlarında bıçakları kadınlar bakarlar genellikle.
bol...
<laughs> Zaten bir şaka bir yana.
İşte hocam e, bu olayda da
Evet.
Gerçekten hakikaten öyle.
zaten e, buradaki kadın e, iddia sanık zaten bir uzun av tüfeğiyle bildiğim kadarıyla okuduğum, aldığım bilgilere göre av tüfeğiyle ateş
Burada uzun namlulu silah. Evet. Evet. Av tüfeği.
Ya tabii daha kolay yani.
ediyor. Şimdi tabii o e, ateşli silahlara ulaşabilmek kolay değil. Yine bir kadının ateşli silahlara ulaşması daha e, işte erkeğe göre daha zor bir konudur.
Daha zor bir şey.
Daha zor, bir de onu kullanması
Ama
Kullanmayı öğrenmesi de
yani
ama yöre,
zor.
kullanmayı bilen birisi.
yörelere göre değişiyor hocam.
Evet, evet, evet.
Yani işte belirli bölgelerimizde kadının ateşli silahlara e, kullanma oranı diğer bölgelere göre çok daha fazla olabiliyor. İşte bir Karadeniz bölgesinde ben üç yıl orada görev yaptım. E, yaptığım dönemler içerisinde kadınların da bol bol ateşli silahları kullandığına tanık olduk.
Tabii tabii kullanılır.
Evet.
E, bizzat suç işlediklerini gördük ateşli silahlarla.
Aslında aletten ziyade şey benim ilgimi çekiyor hep.
Yer, nereye?
Yani bıçak da aslında kullanılabiliyor.
Evet.
Tabii tabii kullan, kullanılmaz demiyorum.
Sevgili çünkü onu mutfakta eline geçirip bir anda özellikle itkisel motifli bir cinayetlerde kullanılabiliyor.
Tabii ki kullanılıyor. Aynen tabii.
Kullandığı bir enstrüman o zaten, ona ait bir şey o. Mutfakta vesaire.
Evet.
Ee, e mesela böyle de bakılabilir.
Tanıdı, tanıdı.
Makas mesela görülen
Başka e,
Şey,
konulardan birisidir.
başka bir
makas, evet.
Makas görülen konulardan birisidir.
birçok şey olabilir. Hele kendini savunma gayesiyle yapılıyorsa, karşı tarafında bir fiziki saldırısı söz konusuysa bu tür bir itişme kakışma sırasında olabiliyor.
Uyu
Ben daha çok şunu söyleyeceğim, size söylersiniz. E, kadınlar fiziksel şiddete de daha seyrek başvururlar malumunuz. Yani sadece cinayet değil, onun dışında da sosyal repertuarlarında fiziksel şiddet pek yoktur.
Niye çocuklarını döverler?
Erişkinlere yönelik, erişkinlere yönelik.
Ha, erişkinlere döver. Evet. Ama kendileri dayak yer.
Çocuğa yönelik, çocuklara yönelik.
Ondan sonra da çocuklarını döverler yani. Bir, bu.
Doğru.
<laughs>
Doğru, bu mümkün. Erişkinlere yönelik fiziksel şiddete pek başvurmazlar ama başvururlarsa da öldürürler.
Bence
Yani daha risklidir. E, fiziksel şiddete başvurduğu anda öldürme riski yüksektir. Yani evet. Tamamlarlar cinayeti. Yani bu anlamıyla daha tehlikelidir. Sayı azdır, oran düşüktür. Ama ama yaralamaz yani,
muhakkak sonucu gelir.
O zaman bu intiharlardan farklı bir şey.
öldürür.
Mesela teşebbüsler kadınlarda görülüyor çok.
Doğru, daha sık.
Onlarda e, erkek ve de kadınlarda işte ilaçla vesaire intihar, e, diğerleri ateşli silahla önce muhakkak.
Doğru. Evet, doğru. Onun tersi bir oran var, evet.
Ee, ve ve e, yakarak öldürme e,
Evet.
Tabii tabii.
görülen konulardan birisi.
Tabii tabii, farklı yöntemler.
Kay, e, kızgın suyla yakarak öldürme benzeri noktalar, bunlar görülen yöntemlerden birisi.
Yok, keser falan filan gibi aletler de çok iyi hatırlıyorum.
Ya da küt cisimle uyur,
Uyurken,
Uyurken, uyurken.
uyurken küt cisimle
uyurken özellikle.
Evet.
vurarak öldürme gibi olayları yapıyorlar.
Uyurken özellikle evdeki, şimdi insan
Şimdi bu gece